Her karanlık kendisini sonlandıracak şafağın tohumlarını göğsünde taşır. Dante Alighieri. 1265 yılında köklü ve asil bir ailede dünyaya gelen Dante, ailesinin sonradan güç ve saygınlık kaybetmesinden babasını sorumlu tutmuş ve hiçbir eserinde ondan bahsetmemiştir. Asıl ismi Durante degli Alighieri olan Ozan, yüksek öğrenim görmemesine rağmen okuyarak kendini geliştirmiş, felsefe, astronomi ve resimle ilgilenmiştir. Özellikle Yunan ve Latin edebiyatına ilgi duymuş ve modern kültür ve modern İtalyanca'nın temeli sayılan İlahi Komedya'yı yazmıştır. Henüz 9 yaşındayken bir şövalye kızı olan Beatrice'e aşık olmuştur. 18 yaşında onunla tekrar karşılaşan ve aşkı daha da kuvvetlenen genç Dante aşkını hiçbir zaman itiraf edememiştir. Beatrice bir şövalye ile evlenmiş ve evliliğinden 2 sene sonra vefat etmiştir. Dante bu kayıptan çok etkilenmiş ve bu durum onun başta İlahi Komedya olmak üzere yazdığı tüm eserlerindeki şiirlerinin üslubuna etki etmiştir. Beatrice'nin ölümünden sonra çalışmalarına yoğunlaşan Dante evlenmiş ve bürokrasiye atılmıştır. İmparatorluk ve papalık arasında yaşanan uzlaşmazlık ve çatışmada bulunduğu konum dolayısıyla Floransa'dan sürülerek hakkında idam kararı çıkartılmıştır. Hayatının bundan sonraki evresinde farklı şehirlerde yaşamını sürdürmüş ve ailesini bir daha hiç görmemiştir. 1321 senesinde Ravenna şehrinde yaşamını yitirmiştir. Derlememizin sonunda onun bir sözüyle veda ediyoruz. Başkasının ekmeğinin ne denli tuzlu, başkasının merdivenlerinden çıkmanın ne denli zor olduğunu göreceksin.